Biliyorum avluda toplanan kalabalık bana değil, gelen ünlüleri görmek için. Aa, o da burada, şu da burada deyip beni musalla taşında unutanları görüyorum. Hayatımda ilk defa katıla katıla gülüyorum. Çünkü kırkım dolmadan unutulacağımı biliyorum. Yaşlı bir selvi ağacının gölgesinde oturup yılların yorgunluğunu çıkarıyorum. Birden önümden sırasıyla Nisalar, Tolgalar, Sadriler, daha birçok sanatçılar geçiyor. Selam veriyorum, hiçbiri görmüyor. Sesleniyorum, anne, ben buradayım baba, ben buradayım. Sesleniyorum ama kimse duymuyor. Eşime sesleniyorum. Nerede benim yamalı elbiselerim, boyalarım? Çocuklarım burada, beni niye yalnız bıraktınız? Ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorum. Günahımla, sevabımla Allah'a sığınıyorum.